Türkiye'nin en genç belediye başkanı unvanına sahip olan ve göreve geldiği günden itibaren yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe ile beraberiz. Merhaba Ulaş Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Bizi ağırladığınız için ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Direkt sorularıma geçiyorum. Şimdi göreve geldiğinizden beri neredeyse 2 yıl oldu. Bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Öncelikle böyle başladım. Yani nasıl başladı, nasıl devam ediyor diye sorsak sizlere.
Evet, nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Tabii çok büyük bir heyecanla ve büyük bir sorumlulukla beraber başladık ve devam ediyoruz. Aslına baktığınızda tabii 20 aylık görev süremizin özellikle 10 ayı, 11 ayı pandemiyle mücadelede, koronavirüsle mücadelede geçiyor. Ve benim tabii ilk dönemi belediye başkanlığında da 20 aylık bir süremi doldurdum. Ve bu 20 ayın 10 ayı da yani neredeyse yarıdan fazlası pandemiyle mücadele.
Evet.
Bugüne kadar ülkemizin hiç bilmediği, görmediğimiz, alışık olmadığımız bir süreci yönetiyoruz. Dolayısıyla hani aslında 30 yıl belediye başkanlığı yapanla ilk defa belediye başkanlığı yapanın eşit şartlarda yarıştığı bir durumdayız. Çünkü daha önce hiç tecrübe etmediğimiz, alışık olmadığımız, örneğini yaşamadığımız bir süreci yaşıyoruz.
Hı hı.
Çok şükür bunda da Gülyalı Belediyesi olarak alnımızın akıyla bu süreçten çıkmış olduk. Bizim için bu süreç nasıl geçti derseniz dolu dolu hemşehrilerimize hizmetle geçti. Ama tabii ki pandeminin getirdiği olumsuzluklar var.
Hı.
Biz de olumsuzluklara rağmen yine yani pandemiyi bir mazeret göstererek, pandemiyi her türlü şeyin önüne sürerek değil de pandemiye rağmen belediyecilik yapan, rutin hizmetleri saymıyorum ama onun yanındaki bütün hizmetleri de aralıksız devam ettirip Gülyalı'nın değişimi için, gelişimi için canla başla çalışan bir Gülyalı Belediyesi var.
Anladım. Peki yani 20 ay dediniz. Bu 20 aylık süre boyunca yani belediyecilik anlamda gerçekleştirdikleriniz bir tatmin etti mi sizi? Yani sizi tatmin etti mi?
Şöyle, kesinlikle tabii tatmin olma şansınız yok. Niye yok? Çünkü belediyecilik sürekli insanı kendini yenileyen bir şey. Şöyle düşünmek lazım ki ben öyle bakıyorum. Belediyecilik insanın doğumundan önce başlayıp ölümünden sonra devam eden sürekli bir hizmettir. Çocuk doğmadan siz onun koşacağı, eğleneceği çocuk parklarını inşa ediyorsunuz. Bir vefat ettikten sonra da mezarlık hizmetlerine devam ettiriyorsunuz. Mezarlık hizmetlerin, yani cenaze hizmetleriyle başlıyor. Mezarlık hizmetleri ve akabinde sürekli devam eden bir hizmet. Dolayısıyla Kendinizi aslında mutlu ettiğiniz an hemşehrilerinizin size Allah senden razı olsun, iyi ki bizim başkanımız olmuşsun dediği an sizin mutlu olduğunuz bir andır. Ben de bunu duyunca mutlu oluyorum. Dolayısıyla tabii temel derdimiz hemşehrilerimizin mutluluğu. Bir kesimin değil, her kesimin mutluluğu. Bir kişinin değil, herkesin mutluluğu için çalışan bir Gülyalı Belediyesi var. O yüzden insanların mutlu olduğunu görmek, çocukların mutlu olduğunu görmek bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Bu süreçte aslına baktığınızda çocukların mutluluğu için çok ciddi çocuk parkları yaptık. İlçemizdeki çocuk park sayısını 5'e çıkardık. Yine bunun yanında kadınların mutluluğu için çalışıyoruz. Kadının ekonomide güçlendirilmesi için çalışıyoruz. Ve bu kapsamda da şu anda ilçemizde bir yöresel ürünler pazarımız açıldı. Ve orada artık Gülyalı'da kim ne üretiyorsa ona katma değer sağlayabilecek, ürettiği ürünün değerini bulabilecek yepyeni bir pazar alanı kavuşturmuş oluyoruz aslında.
Şimdi ben biliyorum ki seçim kampanyası sürecinde gezmediğiniz mahalle, gezmediğiniz ara sokak, esnaf kalmamıştı. Yani o süreçte de sizi takip ediyorduk.
Evde kalmadı.
Evet, evde kalmamıştı. Şimdi de pandemi süreci de devam ediyor hala bildiğiniz gibi. Peki ilçede esnafların mağduriyetini gidermek için de pek çok faaliyette bulundunuz. Yani neler gözlemlediniz bu süreçte? Yani ne gibi çalışmalar yürüttüğünüzü sorsak?
Evet, şöyle aslında hani ben yapılanı anlatmak gerçekten çok zor. Başkasına sorsanız onu anlatması çok daha şey olur. Tabii ben bunları anlatırken şöyle söyleyeyim.
Belki mahalle mahalle gezeriz, esnaf esnaf gezeriz.
Tabii evet. Evet. Şöyle söyleyeyim ama yani neticede biz aslında yapmamız gerekeni yapıyoruz.
Tabii.
Çünkü bugüne kadar hemşehrilerimiz hep belediyeye destek oldu. Devletine destek oldu. Emlak vergileriyle destek oldu. Veya İller Bankası'ndan nüfusa bazlı aldığımız ödeneklerle destek oldu. Şimdi sıra bizde. Bugüne kadar herkes belediyeye destek oldu. Şimdi belediye onlara destek oldu. Ne yaptık? Bu süreçte tabii aslında o Nisan ayında hatırlarsanız herkesin kepengini indirdiği bir dönemde biz esnafı olan bütün borçlarımızın tamamını aslında kapattık. Küçük esnaf olan borçlarımızın tamamını kapattık. O dönem yani herkes Gülyalı Belediyesi'ne keşke çalışsaydım dediği bir dönemi yaşadık. Yine bunun akabinde tabii dolmuşta çok ciddi kısıtlamalara gidildi. Dolmuş esnafımız zorunlu olarak taşımacılık yapmak zorunluluğunda kaldı. Ancak ekonomik olarak da yolcuları o akaryakıtını dahi karşılamıyordu. Biz Ordu Gülyalı Minibüs Kooperatifine 100 sefer garantisi verdik. Belediye olarak akaryakıt desteğinde bulunduk. Yine taksici esnafımız çok zor dönemden geçiyordu. Ona akaryakıt desteğinde bulunduk. Sağlıkçılarımız pandemiden en çok etkilenen ve bu aslında bunun en önünde giden sağlık emekçilerimiz için Belediyemizin üst katında bir misafirhane hizmeti sunduk.
Kesinlikle.
Dolayısıyla aslında 23 Nisan'da çocuklar çok uzun süredir mesela evlerindeydi, çok sıkılmışlardı. Onlar için bir şenlik otobüsü yaptık. Kapı kapı çikolata dağıttık ve çocuklarla, palyaçolarla beraber onları eğlendirdik. Yine müzik dinletileri yaptık. Aslında bütün bunları yaparken ekonomik olarak fayda sağlıyoruz. Moral desteği sağlıyoruz. Her şeyi yapıyoruz. Hani şunu demek istiyoruz. Yaşamın her anında, Gülyalı'nın her anında Gülyalı Belediyesi, Gülyalıların hemşehrilerinin her zaman yanında durdu. Durmaya da devam edecek. Biz tabii bu örnek çalışmalardan biz de memnunuz. Son olarak yaptığımız kıraathanelerle ilgili olarak kahvehaneler biliyorsunuz çok uzun süredir kapalı ve hiç açılmadılar. Çok kısa bir dönem açıldılar ama onda çok bir faydası olmadı. Biz ilçemizde bulunan bütün kahvecilere 1000'er TL nakdi destekte bulunduk. Aynı zamanda bundan önce belediyemize kiracı ilişkisinde bulunan bütün kiracılarımızın kiralarını erteledik. Dolayısıyla bütün bunları yaparken aslında biz çok fazla gelirimiz olduğu için değil, bize çok para geldiği için değil, biz yoksulluğu paylaştık. Yoksulluğu paylaşmak da çok kıymetli ve değerli. Tabii belediye olarak bizler de çok zor dönemden geçiyoruz. Gerek emlak vergilerinde toplama oranlarımızda düşüşler var. Gerek İller Bankası ödeneklerimizde çok ciddi oranlarda düşüşler var. Dolayısıyla bütün bu düşüşlere rağmen biz Gülyalı Belediyesi olarak tavrımız esnafın yanında olan bir belediye, emekçinin yanında olan bir belediye. Ve yine bu arada biz Gülyalı'da kim ne üretiyorsa yöresel ürün olarak Gülyalı Belediyesi olarak biz alım garantisi veriyoruz. Alım garantisi sağlıyoruz. Üretene destek olan bir Gülyalı Belediyesi olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Yani sizin önemsediğiniz nokta birazcık da anladığım kadarıyla şu, yani bir esnafın bir şikayetini bile hani çözmek istediğinizi görüyorum yani açıkçası. Hani bu şu problemim de çözülmedi demesinler, değil mi?
Gayet tabii biz elimizdeki bütün imkanlarımızla bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Ama takdir edersiniz ki bizim de yasanın bize verdiği yetki belli oranda.
Tabii.
Ama biz inisiyatifi kamunun lehine olabilecek her türlü inisiyatifi alan bir Gülyalı Belediyesi var ve onun yanında duran bir Gülyalı Belediyesi var. Dolayısıyla esnaf ekonominin can damarı. Esnaf sadece bir kendi dükkanını açıp kapatan birisi değil. Biz aynı zamanda bakın dünyada tek toplum biziz. Anahtarını, evin anahtarını bakkalına teslim eden, evin altındaki elektrikçiye teslim eden tek toplum biziz. Dolayısıyla sadece aslında bir ekonomik ilişki de yok aramızda. Sosyo-kültürel olarak da çok ciddi bir ilişkimiz var. O ilişkinin sürdürülebilir olması çok değerli, çok kıymetli. Aynı zamanda o sokağın bir güvenliği, bir bekçisi. Yani bütün ışıkların karardığı noktada bir dükkanın ışığının yanması aslında o bölgeye sadece ekonomik bir fayda değil, bir güvenlik saçıyor. Bir aslında baktığınız zaman paylaşabileceğiniz, oturabileceğiniz yepyeni bir alan kazandırıyor. Dolayısıyla biz de esnafa sadece ekonomik olarak bakmıyoruz. Sosyo-kültürel hayatımızın, yaşamımızın bir parçası olarak bakıyoruz.
Çok güzel. Peki şimdi vatandaşların en büyük isteğinin yol, temiz içme suyu ve kanalizasyon problemi olduğunu ifade etmiştiniz. Peki bu alandaki çalışmalarınızı öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi tabii Ordu'nun büyükşehir olmasıyla beraber temiz içme suyu ve kanalizasyon hizmetleri tamamıyla Ordu Büyükşehir Belediye'mizin Ordu Su Kanalizasyon İdaresi tarafından yürütülüyor.
Evet.
Ama tabii ben Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin meclis üyesiyim. Dolayısıyla buradaki sürece de zaten temel amacı da ilçemizdeki bütün bu ihtiyaçların Büyükşehir Belediye Meclisi'nde konuşulup, tartışılıp ve karara bağlanması. Biz de sahadan aldığımız gerek temiz içme suyunda gerek kanalizasyon probleminde gerek ana arterdeki yol ihtiyaçlarını Büyükşehir Belediye'mize aktarıyoruz ve yapılması için bu sürecin takipçisi oluyoruz. Son olarak mesela Kestane grup yolumuzun 8,5 kilometrelik kısmının 7,5 kilometresi Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapıldı. Yine Mustafalı mahallemizde yarım asırlık bir su sorunumuz vardı. İçme suyu ile ilgili şu anda çalışmalar OSKİ tarafından devam ediyor. Yeni dönemde tabii yeni planlamalarımızla beraber şimdi Gülistan mahallemize bir içme suyu problemimiz var. Onu çözeceğiz. Turna Suyu mahallemize kanalizasyon problemimiz var. Onların çözümü için katkı sağlayacağız. Tabii biz Gülyalı Belediyesi olarak ara yollarla ilgili çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Göreve geldiğimiz günden bugüne kadar kredisiz, borçsuz, tamamıyla Gülyalı Belediyesi'nin kendi öz kaynaklarıyla ve Gülyalı Belediyesi'nin bundan önceki çekilen kredileri ödemek suretiyle biz Ordu'dan Gülyalı'ya kadar yani 13 kilometrelik beton yol çalışmasını Gülyalı Belediyesi 20 ayda tamamıyla kendi imkanlarıyla beraber yapmış oldu aslında. Yeter mi? Yetmez. Daha fazlası lazım. Daha fazlasını yapmak için de bizim enerjimiz var. Ama enerji belli bir yerde tabii tıkanıyor. Ekonomik olarak bir maliyeti var. Biz şu anda ilçemizde tespit ettiğimiz 25 kilometrelik bir acil yapılması gereken Gülyalı Belediyesi'ne ait olan yol ağımız var. Bunun 13 kilometresini bitirdik. Aşağı yukarı geriye kalan kısımlarında yıllara sari. Bu yılki hedefimizde inşallah bütün bu olumsuzluklara rağmen gelirlerimizin %60, %70 oranı düşmesine rağmen iyi bir mali disiplinle beraber 5 kilometrelik daha beton yol çalışmasını yapacağız. Yine bunun yanında parke çalışmalarımız da devam ediyor. Geçtiğimiz yılda yaptık. Yine yeni dönemde parke çalışmalarına devam edeceğiz.
Yani çalışmalarınız devam edecek anladığım kadarıyla.
Tabii yani şey söylemiyorum. Yani stabilize yolları falan söylemiyorum. Hani çakıl döktüğümüz yolları, stabilize yaptığımız yolları, temizlediğimiz yolları, hendek onları söylemiyorum. Sadece ben kalıcı olarak yaptığımız, tabii diğerleri de geçici değil ama kısmi olarak çözülmesi gereken sorunlar olarak adlandırıyorum.
Tabii. Şimdi ilgilendiğiniz bir başka konuyu sormak istiyorum size Ulaş Bey. Turna Suyu Irmağı üzerine yapılması planlanan HES projesi ile ilgili ÇED İnceleme ve Değerlendirme Toplantısında endişelerinizi dile getirdiniz.
Evet.
Bu konuyu biraz yani asıl ağızdan sizden dinleyebilir miyim?
Tabii aslında biz tabii Gülyalı'ya bir şeyler yapmaya çalışırken aynı zamanda da yaptırmamaya da çalışıyoruz. Yaptırmadıklarımız da Gülyalı'ya zarar verecek, Gülyalı insana zarar verecek, bölge halkına gerek tarımını etkileyecek, gerek diğer sosyoekonomik yapısını etkileyecek. Bütün bu çevresel etkisi ağır olan, olumsuz olan bütün çalışmalarla ilgili olarak Gülyalı Belediyesi olarak ciddi bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Tabii bunun yanında bir halk mücadelesi veriyoruz. Çevre ile ilgili biz Gülyalı Belediyesi olarak takip ettiğimiz davalarımız var. Bunlardan bir tanesi de sizin de ifade ettiğiniz gibi Turna Suyu'ndaki HES ile ilgili süreci takip ediyoruz. Aslında HES tamamıyla Altınordu ilçemizin sınırları içerisinde yapılıyor. Ama Gülyalı Belediyesi olarak, yani Gülyalı ilçesinin temiz içme suyu kaynakları Turna Suyu Irmağı'ndan sağlanıyor. Ve Turna Suyu mahallemiz bizim Türkiye'de çivide öne çıkan bir mahallemiz. Dolayısıyla buradaki Turna Suyu Irmağı'nın HES yapılması demek, buradaki suyun alınıp Melet'e götürülmesi demek, bizim buradaki aslında kivinin sulak araziyi sevmesinden dolayı kivinin olmaması demek. Biz aslında burada kivinin, oradaki balığın, kuşun ve Gülyalı'nın, Turna Suyu'nun hakkını savunuyoruz. Bununla ilgili olarak da biz endişelerimizi dile getirdik. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda toplantı yapıldı Ankara'da. Buna konuyu hassasiyet götürme babında bizatihi kendim katıldım. Davetli olmamama rağmen katıldım ki bu konudaki tavrımızın net olduğunu bilinmesi için. Aynı zamanda yine Giresun çevre yoluyla beraber bizim Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne ait halk plajının da viyadük ayağına denk gelen bir alanımız var. O alanla ilgili de çalışıyoruz. Oraya viyadük yapılmak isteniyor ve kumsalımız aslında yok olması isteniyor. Onunla da mücadele ediyoruz. Dolayısıyla biz doğayı bize bırakılan bir miras olarak görmüyoruz. Torunlarımıza bırakabileceğimiz bir emanet olarak görüyoruz.
Tabii.
Ve bu emanete de en iyi şekilde, en güzel şekilde sahip çıkmaya çalışıyoruz Gülyalı Belediyesi olarak.
Tabii. Peki kentin gelişim potansiyelini değerlendirir misiniz? Yani Gülyalı'da neler yapılabilir? Hangi yatırımlarla bu kenti kalkındırabiliriz?
Evet, Gülyalı zaten adından sıkça söz ettiren bir ilçe. Özellikle bizim son dönemde yaptığımız <clears throat> 120 hektarlık alandaki imar uygulamaları çalışmalarıyla beraber Ordu'nun büyüyebileceği bir kanadı artık Gülyalı. Tabii imar demek bir şehrin yapılaşmanın önündeki en büyük engelin kalkması demek. Ve biz Gülyalı'nın imar planı bizden önce yapılmıştı. Biz imar uygulamalarını yapıyoruz şu anda. Ve bugüne kadar yapılmış imar uygulamasının, yani yarım asırlık dönemdeki yapılan imar uygulamasının biz 2 yılda yarısını yaptık.
Dolayısıyla Gülyalı'nın her bir metrekaresini ilmek ilmek planlıyoruz. Gülyalı'yı geleceğe taşıyoruz.
Mesela şöyle bir araya bir soru sorayım. Yani pandemi de birazcık sonuç olarak olumsuzluklarla geçtiği için. Yani pandemi olmasaydı belki daha çok şeyler yapabilecek miydiniz? Yani pandemi birazcık önünüzü kesti mi yani bu yeni gelişimi sağlayacağınız denebilecek?
Şöyle aslında, şimdi şöyle gayet tabii ama pandeminin getirdiği farklı bir alan da var burada. Şöyle ki, mesela bizim Turnasuyu mahallemiz tamamıyla villaların olduğu bir alan ve pandemi şunu getirdi insanlara. İnsanlar artık bir apartmanda, sitede yaşamak istemiyorlar.
Evet.
İnsanlar yeşile, doğaya ayak basmak istiyorlar ve dolayısıyla bizim Turnasuyu bölgemizdeki Turnasuyu mahallemizin imarının da buna uygun olması hasebiyle bizim Turnasuyu mahallemizdeki villa yapılaşması arttı. Yani bize getirdiği bu yönü de var. Dolayısıyla biz bu arada bu planlamayı da yaptık ve Gülyalı'nın önü imar planlarıyla beraber hazırlandı ve Gülyalı, şunu net olarak ifade etmek isterim ki Ordu'nun balık mutfağı olacak. İnsanların balık yiyebilecekleri bir yer olacak. Bizim balıkçı barınağı projemizle beraber daha da ön plana çıkan bir yer olacak. Yine Turnasuyu mahallemiz kendine has sayfiye yeri olarak adlandırdığımız, insanların rahatlıkla vakit geçirebilecekleri, huzurla bir yaşam sürebilecekleri bir alan olacak. Yine bunun yanında ilçe merkezimizde arka mahalle, yani arkamızda bir yolumuz yoktu bizim. Sadece kullandığımız uluslararası bir çevre yoluna kullanıyorduk. Yani şöyle düşünelim. Buradan Ziraat Bankası'na gideceksiniz. Onun için de uluslararası bir karayolunu kullanıyor idiniz. Buradan evinize gideceksiniz. Yine uluslararası bir karayolunu kullanıyor idiniz. Şimdi biz yepyeni imar uygulamasıyla beraber karayolundaki ciddi bir yükü arkaya yepyeni bir ana arter açıyoruz. Bununla beraber Gülyalı büyüyecek, Gülyalı'nın ekonomisi gelişecek ve ben inanıyorum ki Gülyalı 5 yılın sonunda bu yaptığımız imar uygulamalarının sonucunda büyüyen bir yer olacak. Büyümeden kastım tabii sadece betonların yükselmesi değil. Gülyalı'nın bu haliyle de aslında büyüyebileceğini göstereceğiz ve Gülyalı gerçekten Ordu'nun balık yiyebilecek bir mutfağı olmaya devam edecek.
Peki yatırımcılara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yatırımcılara söylemek istediğim şey şu, Gülyalı'da biraz önce ifade ettiğim gibi 120 hektarlık alan yatırım için uygun bekliyor. Yepyeni alanlar var. Dolayısıyla burada aslında havalimanının getirdiği bir olumluluk da var, bir olumsuzluk da var. İnsanımız daha çok, yatırımcı daha çok buradan arazinin pahalılığı nedeniyle korkutulmuş, ürkütülmüş.
Hı.
Ama böyle bir şeyin olmadığını ben ifade etmek isterim. Hani benden önceki yapılan açıklamalarda yer fiyatları uçtu, şu oldu, bu oldu. Hiçbir şeyin uçtuğu yok. Yani uçan sadece burada uçaklar. Dolayısıyla hani yatırımcıların biz Gülyalı'ya gelmesini, o havalimanından dolayı bir pahalılık önyargısının kalkmasını istiyoruz. Şimdi yepyeni alanlarda bütün yatırımcılarımızı Gülyalı'ya bekliyoruz.
Şimdi bir başka soruna değinmek istiyorum Ulaş Bey. Şimdi en genç belediye başkanı Olmanın verdiği unvanla bir sempati kazandınız yani açıkçası. Ama biliyorsunuz ki şehrimizde de bir göç sorunu var. Yani gençlerin pek tercihi olmuyor yani burada kalmak bakıldığında. Sizce gençleri bu memlekette tutmak için, yani onların gitmemesini sağlamak için neler yapılmalı?
Şöyle aslında.
Bir genç olarak da aynı zamanda hani cevaplayabilirseniz. <laughs>
Evet, aslında şöyle bakmak lazım olaya. Hani çok güzel bir söz var. İnsanoğlu doğduğu yerde mi, doyduğu yerde mi diye. Aslında sorunun cevabı bunun içerisinde saklı. İnsanlar burada, bir gencin burada gerek hem iş imkanının bulması hem de bulduğu iş imkanı ile ilgili burada kendi ihtiyaçlarına yönelik sosyoekonomik ihtiyaçlarını karşılayabileceği alanlara bakar. Dolayısıyla aslında baktığımız süreçte ve bunun yanında kent yönetimiyle ilgili olarak karar alınma süreçlerine katılıp katılmadığına bakar. O kentte nasıl kendini huzurlu hissedip hissetmediğine bakar. Dolayısıyla aslında Ordu yaşanacak bir şehir. Ama ekonomik olarak da bu katma değere, bu girdine sağlanması gereken bir şehir. Dolayısıyla baktığımızda iş imkanlarının azlığından dolayı aslında hemşehrilerimiz buradan, genç kardeşlerimiz göç etmek zorunda kalıyor. Ben hiç kimsenin Ordu'dan, Gülyalı'dan bile bile isteyse seve seve ayrıldığını düşünmüyorum. Aslında her ayrılıkta bir şey vardır. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken, yerel yönetim olarak aslında bizim yapmamız gereken, belediye başkanı olarak bizim yapmamız gereken şu. Belediyeler tabii bir iş kapısı olarak bakılmış bugüne kadar. O yanlış algıyı bir defa düzeltmemiz lazım. İnsanlar tabii burada yaşamak istiyorlar ama burada yaşayabilecekleri, ekonomik olarak gelir elde edebilecekleri iş imkanları yok. Biz belediye olarak yapmamız gereken şu olarak bakıyorum ben. Birincisi, bugüne kadar herkes belediyeleri iş kapısı olarak görmüş. Belediyeler bir iş kapısı değil. Belediyeler aslına baktığınız zaman iş olanaklarına yapı sağlayacak olan gerekli altyapıyı, imarı, gerek o yatırımcıyla şehirdeki insanı buluşturması gereken kurumlar olarak bakıyorum. Ve bunun için de altyapı çalışmalarına biz zaten aralıksız devam ediyoruz. Ben gençlerin burada yaşaması için yapılması gereken en büyük şeyin mutlaka ve mutlaka iş imkanlarının, farklı iş imkanlarının artırılması olduğunu düşünüyorum.
Peki şöyle bir de soru sormak istiyorum Ulaş Bey. Şimdi CHP yani büyük şehirlerde CHP odaklı bir, onların elinde diyelim yani kısaca ve özce.
Bizim elimizde bir şey yok, milletin elinde.
Tabii, kesinlikle öyle.
Belediyeler bizim. <laughs> Evet.
Yani ama onların da şimdi büyük şehirlerde CHP'nin elinde olması size bir avantaj sağlıyor mu? Yani bir destekleri var mı, yok mu?
Evet, öncelikle şunu söyleyeyim tabii. Bunu hani çok duyuyoruz. Mesela Gülyalı CHP'nin elinde. Şöyle elinden ziyade şöyle bakmak lazım aslında. Biz tabii Gayet tabii, evet.
Yapılan Çalışmalara, değil mi?
Şöyle aslında biz Millet İttifakı'nın belediye başkanı olarak bugün buradayız ama sadece Millet İttifakı'nın değil, biz Gülyalı'da kurduğumuz Sevgi İttifakı'nın belediye başkanıyız. Bize oy veren vermeyen sandığa atılan her bir oyun sahibi olan bir belediye başkanı olarak söylüyorum. Çünkü Gülyalı'da sandığa giden herkes daha iyi bir Gülyalı hayaliyle beraber gitti. Tercihleri farklı olabilir. Herkesin tercihine saygı duyuyoruz. Zaten demokrasinin güzelliği bu. Herkes bir kişiyi seçse onun bir anlamı önemi olmaz. Bir yarış tabii ki bu ama bir asla ve kat'a zafer değil. Çünkü savaşta değiliz. Yani savaşın sonucunda bir zafer olur. Bu bir yarıştı, bir bayrak yarışıydı. Hemşehrilerimiz bize tercih etti. İstanbul'da da Ekrem Başkan'ı tercih etti. Ankara'da Mansur Başkan'ı tercih etti. Tabii bizim kendi belediye başkanlarımızla beraber de gerek yaptığımız toplantıda ciddi bir uyumumuz var. Ve bu uyumun gerektirdiği olarak da en küçük belediye başkanı, en genç belediye başkanı olmamız hasebiyle de aslında onların her an desteğini hissettiğimiz bir dönem. Baktığınız zaman şöyle sizin sorunuza istinaden mesela Mersin'den biz 2 tane araç almışız Vahap Başkanımızdan. Bir tane kamyon aldık, bir tane zabıta aracı aldık. Yine bunun yanında İstanbul'dan araç temin ettik. Ve yine bunun yanında mesela biz bugüne kadar 500 bin liralık hibe desteği olarak çöp konteyneri aldık. Mesela bunlar çok basit gibi görüyor ama bizim gibi Gülyalı Belediyesi gibi küçük belediyelere ciddi bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyaçlarımızı karşıladık. Yani hani bunun yanında direkt saymadığım aynı nakdi destekleri tabii ki var. Ama bunun yanında da Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan da mesela bir tane çöp kamyonu aldık. O gelecek. Siparişlerini verdik. Yani %75'i Çevre Şehircilik Bakanlığı hibesiyle beraber aldık. %25'ini de biz veriyoruz. Yine bina cephelerinin iyileştirmesiyle ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan hibemiz var. Neticede baktığınızda araç, iş makinesi desteğiyle sürekli alıyoruz. Diğer yandan aslında baktığınızda mesela elektrikli hasta yatağından tutun da tekerlekli sandalyeye kadar diğer İstanbul'daki belediyelerin hepsinden destek alıyoruz.
Evet, destek alıyorsunuz yani kısaca özetlemek gerekirse.
Alıyoruz, evet. Kısaca destek alıyoruz ama yetmiyor tabii. Daha fazla destek için de biz de bütün belediyelerimizi ziyaret ediyoruz, görüşüyoruz, şey yapıyoruz. Hatta şöyle bir espri var bizim belediye başkanlarımız arasında. Benim gittiğim belediye, diğer gittiğim belediye başkanı arıyor, Ulaş geliyor diyor. Anahtarları saklayın, arabalar anahtarları diyor. Mutlaka bir araba alıyor diye.
<laughs> Adınız çıkmış demek ki ondan.
Öyle bir espri. Evet, adımız çıktı. O yüzden biz mesela bugüne kadar 4 tane araç aldık. Şimdi 2 tane de aracımız yolda. Onlar da gelecekler. Onlarla beraber inşallah Gülyalı'nın değişimi için, gelişimi için sadece tabii hükümetin kaynağından ziyade tabii asıl kaynak hükümetin kaynağı.
Tabii.
Onu net olarak yani devletin kaynağı, onu net ifade edelim. Ondan zaten destek almaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyelerinin desteğini her an kendimizde yanımızda hissediyoruz.
Çok güzel. Şimdi bir de son bir soru sorayım size Ulaş Bey. Şimdi pandemi süreci biliyorsunuz devam ediyor. Yani zorluklar, sıkıntılar, işte esnaf olsun, vatandaş olsun haliyle hani sıkıntıları sürüyor bunların. Peki yani şimdi destekler de devam ediyor. Evet ama salgın sonrasında bizi neler bekliyor? Yani şimdi Aşılanma çalışmaları da başladı. Yani ekonomik olarak nasıl bir yol izleyeceğiz sizce? Hem Gülyalı Belediye şey olarak söylüyorum hem de bölgemizin kalkınması için nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Evet, bence artık yepyeni bir dönem başlıyor. İnsani ilişkilerin yeniden dizayn edilebileceği yeni dönem başlıyor. Ekonomik olarak yepyeni bir dönem başlıyor. Turizmle yepyeni bir dönem başlıyor. Örneğin insanlar önceden otelde kalmak istiyordu, otelde vakit geçirmek istiyordu. Artık bungalov evlerde kalmak istiyor.
Evet.
Dolayısıyla insanlar artık biraz daha tekil, aile yaşantısına önem veren bir yaşam başlıyor. Bunun yanında şunu gördük. Kapılar kapatıldı, ilden ile geçişler sağlanamadı ve şunu gördük ki biz artık kendi kendine üreten, kendi kendine yeten bir şehir olmak zorundayız. Biz de Gülyalı Belediyesi olarak kendi kendine yeten bir belediye olmak zorundayız. Bunu gördük. Kendi ihtiyaçlarımızı kendimiz kendi içimize karşılamamız gereken bir ilçe olduğumuzu gördük. Biz de bunlarla ilgili olarak baktığınız zaman aslında bu aynı zamanda o ödünçlülüğü beraber öğrendik. Çünkü bizde fazla olan ama diğer bir ilçede az olan bir ürünle kendi arasında takas yapmayı öğrendik. Dolayısıyla yepyeni bir ilişki dönemi başlıyor baktığınız zaman. Ekonomik olarak tabii ki çok ciddi bir olumsuzluk. Hani burada felaket tellallığı yapmak istemem ama görünen köyde kılavuz istemiyor.
Tabii.
Ciddi bir tedbirimizi ona göre almamız lazım.
Tedbirimizi ona göre almalıyız.
Biz mesela Gülyalı Belediyesi olarak mali disiplinini buna göre ayarlıyoruz. Çünkü biz görüyoruz ki gün günden daha kötü geliyor. Dolayısıyla hani, tabii ki devletimiz belli olana belli destekler sağlamaya çalışıyor ama tabii bütün bunların hepsi yetersiz. Vatandaşımıza kafi gelmiyor. Biz bu süreçte görüyoruz ki hani sosyal yardımlar daha da fazla artırılmalı. Bunu net olarak görüyoruz ve bunu daha çok yaşıyoruz. Ve yeni istihdam alanları, yeni iş alanlarının daha fazla açılması gerektiğini düşünüyorum. İşkur'dan daha fazla insan istihdam edilip sürece daha fazla dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve dolayısıyla bütün bunlar belediyelerin gelirlerinin daha fazla artırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü belediyeler daha fazla sosyal yardım yapabilsinler. Belediyelerin sosyal yardım yapabilmesinin önünü açılmasını istiyorum. Ki bu insanların mağduriyetlerine biz de cevap verebilelim. Bütün bunları yaşıyoruz ama umutlu olmak zorundayız. Hemşehrilerimize umut vermek zorundayız. Ama umut çok tehlikeli bir şey. Geri alamayacağımız bir şey. O yüzden de bunun bir devlet politikası haline getirip bu politikanın da kamunun, sivil toplumun ve ekonominin içinde bulunan herkesin aslında bu anlamda içinde olması gerektiğini düşünüyorum ben de.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mıydı Ulaş Bey?
Evet, çok teşekkür ediyorum Karadeniz Ekonomi Gazetesi ailesine. Takip ediyoruz. Zaten kendinize has, özgü, farklı bir dizaynınızla, farklı bir çalışmanızla beraber fark ediliyorsunuz zaten. Teşekkür ediyoruz biz de bizi ziyaret ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için ve bize buradan özellikle sizin gazete tabii daha çok ekonomi ve yatırımcı ağırlıklı olduğu bir gazete olduğu için yatırımcıyla ve insanlarla bizi buluşturma fırsatını verdiğiniz için ben de size çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Ne demek, ben teşekkür